O zaman ne oluyor? Hayatın her alanında Peygamber aleyhissalatü vesselam tek referans oluyor. Ondan sonra Allahu Teala yuhibbukumullah ve yaghfir lekum. İşte Allah o zaman sizi sever ve affeder ve şarta da bağlıyor. Şart nedir? Peygambere tabi olmak. Peki peygambere tabi olmayıp sadece Kur'an'ı kabul eden, sonra da Kur'an'ı egosuna arz edip kafasından saçma sapan fikirler ve düşünceler ortaya atanlara bir Allah'ın vaadi var mıdır? Onları affedeceğine, günahlarını bağışlayacağına dair yok. Ama peygamberin sünnetine tabiri caizse bazı deistlerin, bazı mealistlerin, bazı oryantalistlerin, bazı kadiyanilerin bu sapık fikir ve düşüncelerinde biz uydurulan değil, indirilen dine tabiiz, uydurulan dedikleri de Peygamber aleyhissalatü vesselam sünnet ve sireti olduğunu biz biliyoruz. Peki Allahu Teala fettebi'uni, onun sünnet ve siretine tabi olun derken o insanlar buna uydurulan diyorsa Allah'ı yalanlıyorlar. Sümme aşağı. Allahu Teala'yı yalanlıyorlar. Onun için ayet-i kerimede açık ve net olarak Peygamber aleyhissalatü vesselam her Müslümanın hayatında referanstır. Ali İmran otuz birinci ayet-i kerimede fettebi'uni diyor. İkinci, otuz ikinci ayet-i kerimede Allahu Teala buyuruyor? Bak dinleyin. Allahu Teala Peygamber aleyhissalatü vesselam'a itaatı mutlak olarak emrediyor. İkinci ayet-i kerimede bir daha diyor ki Kul eti'ullah ve rasule. De ki Allah'a ve onun Resulüne itaat edin. Fe in tevellev fe innallâhe lâ yuhibbul kafirûn. De ki Allah'a ve Resulüne itaat edin. Eğer yüz çevirecek olurlarsa kimden? Allah'tan ve onun yeryüzündeki temsilcisi, yeryüzündeki tabiri caizse onun mercisi kabul edilen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den yüz çevirecek olurlarsa veya ona itaat etmeyecek olurlarsa işte Allah kafirleri sevmez. Demek ki bir adam Peygamber aleyhissalatü vesselam sünnetini inkar ediyorsa tabiri caizse Ali İmran otuz ikinci ayet-i kerimeye göre küfre giriyor. Biri derse ki sünnet hükümsüzdür, sünnetin dinde yeri yoktur, o deisttir. Deist bir insan İslam'a göre kafirdir. Deistler ne der biliyor musunuz? Sümme aşağı derler ki Allahu Teala vardır. Allah bizi yaratmıştır. Allah bize nimet vermiştir. Allah dünyayı yaratmıştır, evreni yaratmıştır. Güzel bir ahenkle bir saatin işleyişi gibi işletir duruma getirmiş. Sonra da insanı salmış kendi haline, ne helaline, ne haramına, ne hayatına, hiçbir şeyine müdahale etmez. Ve onun kendi aklıyla doğru ve yanlışa karar vermesini istiyor. Eğer insanın aklı doğru ve yanlışı ayırt edebilseydi bugün emperyalist Amerika diye bir diktatör devlet çıkmaz. Çin gibi komünist emperyalist bir devlet çıkmaz. Rusya gibi vahşi bir devlet ortaya çıkmaz. İsrail gibi vahiy ile peygamber çocukları olan, torunları olan bir toplum bu kadar vahşet ve cinayet işlemezdi. Demek ki insanların akılları vahiysiz kesinlikle mantıklarına, akıllarına bıraktığında herkes menfaatini, çıkarını, devletsel Keyiflerini tabiri caizse kendi dünyevi arzu ve hevalarını kendilerince bir din haline getirir. Her yaptığını doğru görür. Mesela şöyle örnek vereyim. Bir halk başkasını asimile ediyor. Onların dilini, kültürünü, örfünü, adetini yok ediyor. Ama başkası onun başka ülkelerde yaşayan vatandaşlarına yapınca hemen diyor ki bu ırkçılıktır, bu faşizmdir, bu zulümdür. Peki senin yaptığın nedir? Onun yaptığı helaldir, meşrudur, doğrudur. Niye? Aklına göre. Onun aklına göre, onun coğrafyasında istediği gibi yapma hakkı var. Başkaları onun onun diline, ırkına, arkadaşına yapınca o, o ırkçılık oluyor. Bir zamanlar hatırlıyorum Bulgaristan ve Yunanistan'da Türk, Türklerin köylerinin isimleri Yunanca ve Bulgarca'ya çevriliyor. İnsanların isimleri zorla Bulgar isimleri veriliyor. Sonra domuz eti yediriliyordu. Camiler kapatılıyordu. Onları böyle Yahudi ve tabiri caizse Yunan ve Bulgar yapmaya çalıştıklarında burada onlarca yıl boyunca diziler, filmler, şunlar bunlar çevirdiler, hopladılar, zıpladılar. Ama aynı ırkçılığı da Doğu ve Güneydoğu'da Kürtlere yapıyorlardı. Gördünüz mü? İşte bu böyledir. Onun için hiç kimse demesin ki akılla insan doğruyu bulur. Akılla insan doğruyu bulması milyonda birdir. Ancak akılla insan Allah'ı bulur ama helal ve haramı, doğru ve yanlışı bulamaz. Onu bulamadığı için Allahu Teala yüz yirmi dört bin peygamber, bazı zayıf rivayetlerde de iki yüz yirmi dört bin peygamber göndermiştir. E bu ayet-i kerimede de Allahu Teala Ali İmran suresi otuz ikinci ayet-i kerimede Kul eti'ullah ve Rasule diyor. De ki Allah'a ve Resulüne itaat edin. Peki Allah'a itaat etti Kur'an-ı Kerim. Peki Resulüne itaat ne demektir? Sünnettir işte. Peygamber aleyhissalatü vesselam sünneti itaat edilecek mercinin vasfıdır. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de iki yüz ayette ya bir ikisi müstesna olmak üzere itaatte ve tabiri caizse mahkeme olmada Allah ve Resulünü öne şart koşuyor. O zaman sümme aşağı bazı mealcılar var, bazı mealcılar var, deistler var. Adamlar diyorlar ki siz peygamberi Allah'a şirk koşuyorsunuz. Sümme aşağı peygamberi Allahu Teala'ya şirk koşan biz miyiz? Yoksa Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de iki yüz ayette Eti'ullah ve Rasuluhu amenu billahi ve rasulihi diyor. Allah'a ve onun peygamberine iman edin. O zaman senin dediğine göre bu şirkse bu şirki Allah emrediyor. Ama eğer böyle bir şey ki söz konusu değil sümme aşağı, biz Peygamber aleyhissalatü vesselamın vahiysiz bir iş yapmadığını, her şeyin vahiy olduğundan dolayı peygambere yapılan itaatın mutlak Allah'a itaat olduğunu, bu konuda şüphemiz olmadığını açık ve net olarak söylüyoruz. Zaten Kur'an-ı Kerim bunu açık ve net olarak ortaya koyuyor ve delilleriyle ne yapıyor? Bize gösteriyor. Hatta bu ayet-i kerime Ali İmran suresi otuz bir ve otuz ikinci ayetin nüzulüyle alakalı şöyledir. Yahudiler dediler ki, bak dikkat edin, Yahudiler dedi, Yahudiler dediler ki biz Allah'ın oğullarını oğulları ve sevdikleriyiz. Yahudiler dediler biz Üzeyir, bak Üzeyir aleyhisselam, Üzeyir İbnullah dediler. Üzeyir Allah'ın oğludur dediler. Sonra aynı Yahudiler dediler biz de Allah'ın çocuklarıyız sümme aşağı. Allahu Teala biz onun soyundan geldiğimiz için Var olan bütün milletlerden, kavimlerden, herkesten üstünüz. Nasıl biz insanlar bir koyunu, bir tavuğu besleriz, yaşatırız, yeriz, içeriz, yününden, tüyünden, şeyden istifade eder, yeri keseriz, yeriz. Var olan Yahudi dışındaki bütün insanlar kölemizdir, bizim malımızdır. İstediğimiz gibi mallarını gasp ederiz. Hatta hatırlıyorsanız ben geçenlerde bir video izledim. Yaşlı bir kadının evini bir Yahudi domuz, Yahudi bir domuz almış, gasp etmiş. Adam diyor ki Moşe miydi ne la'letullahul aleyh bir adamdı. Diyordu ki Moşe ma bu yaptığın zulüm değil mi? Sen benim, e ben almasam başkası alacak diyor ya. Bu kadar işte böyleler. Çünkü onların anlayışı, onların putlaştırdığı din bu işte. Allah'ın dinini devreden çıkardılar. Musa'nın şeriatını devreden çıkardılar. Onların hahamları para gözdü, çıkarcıydı, menfaatçiydiler. Dediler ki on emirde faiz var. Evet, Yahudinin Yahudi'ye faiz vermesi haramdır. Ama onun dışındakilerini sömürürüz dediler. Ve bu şekilde de yapıyorlar. Bugün dünyada bütün bankacılık sistemi Yahudilerde. Tabiri caizse bugün yüz yirmi ülkenin, belki yüz otuz dört ülkenin borç aldığı dünyanın en büyük bankası I M F Yahudi bir ailenin bankasıdır. Ve bütün dünya ona borçludur. Bu nedir? Onlara göre helal. Ama birbirlerine asla faiz vermez. Çünkü o zaman haram işlemiş olur. Sümme kendi aralarında zinayı haram görürler. Ama başkasına tecavüz etmeyi kendilerine helal görüyorlar. Ariel Sharon ki Allah onu domuza çevirip öyle canını aldı. O adam ne diyordu? Diyordu ki Sabra Şatilla, o Lübnan, Ürdün, Lübnan'daki o katliam vahşetlerde, o mülteci kamplarında yaptıkları vahşeti anlattığı zaman adam diyor ki ben askerlerimi sevk ettim. Ne yapsın? Filistinli, Arap, Müslüman kadınlara tecavüz etsinler diye. Böyle niye? Dedi ki Musa Aleyhisselam'ın kitabını tahrif ettiler. Hazreti Musa Aleyhisselam bir orduyu Filistin'e, Kenan'a gönderdi. Sonra orada ordu bir zaferle dönünce, bak düşünün, bu Tevrat'ta geçen bir ibare. Aslında sümme aşa Allahu Teala bu, bu emri vermez. Onlar dinlerini tahrif etti. Egolarına, hevalarına göre bu dini tahrif ettiler. Dediler ki ya Musa dedi ki ne yaptınız? Ya Musa eli kılıç tutan bütün erkekleri öldürdük. Hazreti Musa onlara kızıyor. Tevrat'ın anlatımına göre. Git şimdi diyor, koca görmüş bütün kadınları, bütün erkek evlatlarını bak, bütün erkek evlatlarını, eşeklerini, hayvanlarını hepsini öldür. Sadece kızları bize bırak. Bu Tevrat'ta geçen bir ibaredir. Çünkü birileri tarih boyunca inen her vahiy ne yapmıştır? Tahrif etmiştir. Ondandır ki Allahu Teala bu sefer son kitabı Hatemul Nebi Resul Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı gönderiyor ve şu güvenceyi veriyor. O zikri, Kur'an'ı ve sünneti, o dini ben indirdim. Sonuna kadar da ben koruyacağım. Kıyamete kadar bu din aslıyla kalacak. Her ne kadar birileri böyle bir binanın küfü, çaputu, pisliği, sıvası dökülüyor, çürüyor, böyle döküntüler olsa bile o bina aslıyla ilk usulü üzerine kalacak.